Selamlar. Bugün yeni bir snapshot çıktı. Aslında bundan önce de bayağı snapshotlar çıkmıştı ama hiçbirinde doğru düzgün bir şey gelmediği için videosunu çekmemiştim. Bu videoda önceki snapshotlarla birleştirip tanıtmayı planlıyorum. Ayrıca garip bir seed'de doğdum. Burada zombileşmiş köy var. Şurada da normal köy var. Seed alalım, belki kullanırsınız. Niye kullanacaksınız bilmiyorum ama güzel yani. Neyse. Videoya geçelim o zaman. Evet. Şimdi tüm bakır bloklarını göstermeyeceğim. Bayağı bir bakır bloğu eklendi. Şöyle copper yazarak göstereyim hafiften yani. Bayağı bir şey eklendi. Tabii hepsini gösteremem. Çok uzun uzar video. Fazla uzun tutmak istemiyorum ama öncelikle Breeze ve Crafter'ı göstereyim ben. Şimdi Crafter bildiğiniz crafting table da bu niye böyle oldu? Hı. Tamam. Bildiğiniz crafting table ama şöyle göstereyim. Mesela bir tane şalter alalım. Tamam, sonra elmas alalım. Mesela şöyle koyuyorum elmasları. Buradan böyle alamıyorum bunu. Şöyle bir redstone şeyi sağlamanız lazım. Böyle gördüğünüz gibi fırlatıyor. Ondan sonra mesela bunu seri üretim haline getirebiliyoruz. Şimdi göstereyim. Direkt bu şekilde doğmasını sağlayabiliyoruz önden. Onu da göstereyim hemen. Şimdi böyle koyuyoruz. Gördüğünüz gibi buraya aktarılmaya başlıyor. Sonra mesela bir tane redstone şey yapalım. Tamam. Böyle gördüğünüz gibi fırlatıyor. Şu anda fırlatamıyor çünkü elmaslar bitti. Evet. Neyse işte bu şekilde göstermiş olduk. Şunu kıralım.
Breeze'e gelince bir elmas set alayım ben. Netherite'le uğraşmaya gerek yok. Daha hafif bir set olsun. Şöyle deneyelim. Ben henüz denemedim, onu söyleyeyim. Oyunun sesi yok galiba. Yo, var. Tamam, var. O halde şöyle spamlayalım. Bu ne? Hiçbir şey yapamıyor. Yani şu an Trial Chamber'da değiliz. Bunun da etkisi var. Gördün. Uç, bu ne oğlum? Gel lan. Bu ne, ben bunu güçlü bir şey olacak sanıyordum. Bu ne oğlum? Hiç hasar veremiyor. Çok kolay da öldü. Neyse o zaman. Trial Chamber'a geçmeden önce yeni bir özelliği göstereceğim size. Şöyle tick yazıyoruz. Henüz yazmayalım. Dur. Ya da yazalım. Ya da yok. Şöyle. Mesela Creeper spamlayalım bir tane. Gelmedi. Geldi. Şimdi tick freeze yazdım. Gördüğünüz gibi dondu. Böyle altını kırıyorum, düşmüyor. Vuruyorum, hiçbir şey olmuyor. Böyle kırmızı olarak kalıyor. Unfreeze yazdım. Düzeldi gördüğünüz gibi. Oyuncular ve oyuncuların bindiği şeyler, at falan, yani Strider falan filan, deve falan filan, işte onlar dışında her şey donuyor bu komutu yazdığımızda. Mesela şöyle göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi kar topları bile gitmiyor. Böyle sonra unfreeze yazıyorum. Gördüğünüz gibi şey deneyelim mesela, oklarla deneyelim. Bakalım ölecek mi? Yani bir tane bug var galiba. Ölmüyorlar böyle yapınca ama deneyeceğiz.
Ölmedi, evet. Mesela bak. Bir tane Creeper'a normal iki tane sallayayım. Ölmesi lazım öyle ama ya 15 tane yok koyduk oraya. Hiçbir şey olmadı. Öyle bir sorun var. Yapacak bir şey yok. Neyse işte bu böyleydi. Ben şeyi merak ediyorum. Zombilerin yanması ne oluyor? Önce zombi yanmıyor. Tamam. Tamam. Heh, tamam. Böyle kalıyor herhalde. Canı hiç düşmüyor. Tamam, iyiymiş. Şimdi locate structure trial chambers. Tamam. Gidelim hemen oraya. Okyanusun altında. Ha. Bu nasıl bina lan? Güzele benziyor bak. Ama bunun girişi nerede? Onu merak ettim. Ya çünkü girişini bulamazsan pek anlamı yok yani. Direkt girişi karşına çıkmalı yani. Bu şekilde duvarlar değil de. Neyse, Mojang'ın öyle bir şey ekleyeceğini sanmıyorum yani. Bu kadar boş bir şirketin. Tamam. Böyle gördüğünüz gibi trial spawnerlar var burada. Zaten kolay. Oha. Oha, bu ne? Aa, vuruldum, ne yapacağım? Hayır hayır hayır, olamaz. Olamaz. Ya çok zor bu. Olamaz. Hayır hayır. Oğlum bunlar birbirleriyle savaşıyor. <laughs> Bu ne oğlum? Şaka mısınız siz ya? Bir de bunu onun sikeyim bir dakika. Yemek yok yanımda, dur. Bir dakika, yemek yok. Tamam, biraz hile gibi oldu ama olsun. Yine de kolay yani. Yemek yok, o yüzden ölüyordum. Tamam. Bak, netherite set bile değil, elmas set. Kolayca yeniyorum yani.
Heh, bunlar birbirleriyle savaşıyorlar zaten oğlum. Kolay. Tamam. Bir şey verecek misin? Bekliyoruz. Ben de şu sandığa bakayım. Bu ne oğlum? Ha, Enchanted Gold Apple varmış. Bunun dışında hiçbir şey yok. Bak şurada da spamlamış. Yani iki tane bir var. Hiçbir şey yok. Niye buralara gidersin bilmiyorum. Heh, verdi ödül. Bu ne oğlum? Try Key ne işe yarıyor? Şurada Blaze'ler mi var? Bir bakayım. Blok yok abi, ne yapacağız? Evet. Yok. Evet, Blaze'ler var. Hadi bekliyorum. Bekliyorum. Elmasla zümrüt vermesi gerekirdi bunların ama. Ya bu ne? Spamlamıyor da. Dur, bir tane Blaze vardı. O kaçtı galiba biz game moda geçince. Hiç uğraşamam aga. Zaten kolay oluyorlar. Ha dediğim evet. Doğru bilmişim. Lan gelsene amına. Bu ne oğlum? Ha, Max Mojang güncelleme. Max yani. Bu ne oğlum? Hiç mi vizyonunuz yok ya? Bu ne oğlum ya? Harbi şaka gibi adamlar. Bu ne? Tamam, çıktık böyle yukarı. Tamam, ne var burada?
Bu ne oğlum? Ya bildiğin düşünmüşler ne kadar boş bir güncelleme yapabiliriz diye ya. Bu muydu oğlum ya? Ha, bu ne şimdi? Şu boş itemları at. Şuradan düşünüp kafa yormuş herhalde. Ne kadar bu en fazla ne kadar boş yapabiliriz. Hiçbir şey yok ya. Baksana şuna. Lan sikeyim, kılıcım gitti. Kılıcım gitti ya. Bu ne oğlum? Hiçbir şey. Yani tamam, bir şeyler varmış içinde. Bu ne? Yani, lan! Lan hayır, bu zor. Bu zor. Dur dur dur, bir fikrim var. Gerçi yok, hiçbir işe yaramaz. Oğlum tamam, zor olsun dedik de bu kadarını da beklemiyorduk. Tamam tamam tamam. Oğlum tamam, bu kadarını da beklemiyorduk. Ama Breeze çok post çıktı, o ayrı. Evet, gerçekten zormuş. Ben hafife almışım. Oğlum bu ne? Nasıl kim öleceğiz? Oğlum öleceğiz. Bu ne? Oğlum tamam zor olsun dedik de bu kadar da değil. Olmamış. 15 tane Wither koysaymışsınız. Yenisi geliyor bir de öldürdükçe ya. Oyun çöktü sandım. Bittik oğlum. Battık battık. Bitmiyorlar oğlum. Yenisi geliyor öldürdükçe. Ya niye bebek bunlar ya? Normal zombi olmuyor mu? Özellikle çabalamışlar aşırı zor olsun diye ya. Tam zor olsun zor olsun da yani. Dediğim gibi bu fazla. Ha, patates verdi. Ödül olarak 3 tane pişirilmiş patates verdi. Bu ne? Ha, yine şu siktiri boktan şey. Başka? Heh, şuradan da patates verdi. Bu ne ya?
Oha, en iyi büyü. Evet, görüyorsunuz ne kadar boş bir güncelleme olduğunu. Ben bu videonun başlığına Minecraft yazamam bir de, değil mi? Öyle bir olay da var. Bildiğim 1984'e çevirdiler oyunu ya. Bu saçma sapan güncellemelerle oyuncuları geri alacaklar bir de, değil mi? Aynen. Harbi saçma sapan güncellemeler ya. Bu ne ya? Şu anahtarlar ne boka yarıyor hala bilmiyorum. Galiba çözemeyeceğiz bu videoda. O yüzden yavaştan bitirsek iyi olur. Ben en iyisi Spectator'a geçip bakayım. Buralarda gezinmenin bir anlamı yok gibi çünkü. Bu ne? Bu ne alaka? Bu ne oğlum? Bu ne ya? Bu ne? Harbi şaka gibi ya. Acaba trials konuşamadım. Trial spawner'lara mı tıklıyoruz bununla? Yok, hiçbir şey olmuyor. Neyse, çözemeyeceğiz anlaşılan. Ben bu videoyu keseceğim. Bakacağım sonra ne işe yarıyorlarmış. Eğer bir şey bulamazsam direkt bitireceğim. Bulursam devam ettireceğim. O yüzden sanırım görüşürüz. Evet, baktım şimdi. Şu anlık hiçbir özelliği yokmuş. Tam da düşündüğüm gibi. Neyse, görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.